Yazdan sonbahara geçiş yaptığımız şu günlerde birçok hastalık da kapımızda. Bu hastalıkları konuşacağız. Nasıl korunacağız? Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda konuğumuz var. Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Süreyya Şeneldir bizimle. Sayın Şeneldir hoş geldiniz. İyi geceler.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Şimdi geçtiğimiz günlerde bir iki gün önce bir hava soğumaya başladı. Yağmur yağdı.
Evet.
Ee, biz de üstümüzdekilere daha fazla dikkat eder olduk. Böyle hapşurmalar başladı, üşümeler geldi diyelim.
Evet.
Şimdi e, vücudumuzu, sağlığımızı en çok etkileyen faktörün bu olduğunu biliyoruz. Sıcak, soğuk farklılığı.
Evet.
Bundan nasıl korunmalıyız? Bu ne gibi hastalıklara gebe?
Şimdi gerçekten de bu mevsim geçişlerinde özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarına çok sık rastlıyoruz. Bunun en önemli sebebi aslında bir ısı derecesi ama belki daha önemlisi ve az bilineni havanın nemindeki değişiklik. Bu sonbahar mevsimiyle birlikte havanın yağışlı havaya dönmesi ve yağmurlarla ortamdaki nem miktarı artıyor. Şimdi burnumuzun havadaki nemin ortalama kırk ile altmış arasında olması ideal. Nem oranı arttıkça, altmışın üstüne çıktıkça gribal enfeksiyonlar, viral enfeksiyonlara karşı bir e, direncimiz düşüyor ve sık enfeksiyonlara e, kapılıyoruz. Bununla birlikte aslında gözden kaçan bir konu daha var. Havaların serinlemesiyle birlikte e, metrekare başına düşen insan sayısı kapalı olan alanlarda artıyor. Okullar açılıyor, okullarda e, bulaşmak, e, mikroorganizmaların geçişi kolaylaşıyor. Toplu taşıma araçlarındaki insan kalabalığı artıyor, alışveriş merkezlerindeki evet insan kalabalığı artıyor, virüsler artıyor.
Virüs daha çabuk bulaşıyor.
Peki ne oluyor? En sık gördüğümüz malum bilindiği gibi nezle, grip ve arkasından belki de gelebilecek olan sinüzit. Bununla birlikte özellikle yine pek fazla bilinmeyen ama çok sık gördüğümüz bir e, sonbahar hastalığı daha var. Eylül ayında pik yapıyor. Bu ani işitme kaybı. Durduk yere hiçbir şikayeti olmayan birisinin bir gün aniden işitmesinin belli frekanslarda bazen tamamen kaybolacak şekilde e, gittiğini görebiliyoruz. Bunun sebebi virüsler, virüslere bağlı ani işitme kayıpları. Bu da akılda tutulması gereken bir durum.
En fazla ne kadar sürüyor peki?
Tedavi edilmezse maalesef bazen kalıcı olabiliyor. Ama genellikle de tedaviye iyi cevap veriyor. Tek şartla erken tanı. İlk belirtisi bazen kulakta yoğun çınlama şeklinde kendini gösterebiliyor. İşitme kaybını o çınlamanın etkisinden insanlar atlayabiliyor. Yani ani, evet ani yoğun bir çınlama şikayeti olan bir kişi muhakkak vakit kaybetmeden bir kulak burun boğaz hekimine başvurmalı, altın saatleri atlamamalı.
Çok fazla önemsemeyebiliyoruz.
Onun dışında üst solunum yolu enfeksiyonları dedik, nezle dedik, grip dedik. Nezle, grip bu mevsimlerde çok artıyor. Nezle, grip e, ilaç tedavisi gerektirmeyen, kendiliğinden geçebilen rahatsızlıklar. Ama bir, iş gücü kaybı yapıyor, e, okulumuzu aksatıyor, yaşam kalitemizi düşürüyor ve e, tedavi edilmezse demeyelim de ihmal edilirse sinüzite ve daha ileri rahatsızlıklara, burun tıkanıklığına, kalıcı burun tıkanıklıklarına yol açabiliyor.
Peki bu noktada nasıl beslendiğimizi de zannediyorum çok önemli değil mi? Vücut direncimiz düşmemesi için nasıl beslenmeliyiz, neler yemeliyiz?
Şimdi bir kere ne yapacağız? Ee, nem önemli demiştik. Nemi e, ayarlamaya çalışacağız. Özellikle e, klima ülkesi olduk hepimiz. Her evde, her iş yerinde artık klima var. Bu mevsim geçişlerinde klima ayarlarını iyi yapmak gerekiyor. Yazdan kışa geçerken e, klimanın nem ayarları, bilmem ne bakımları çok düzenli olması gerekiyor. Hatta Avrupa'da bununla ilgili klimatizasyon yazısı falan var bildiğim kadarıyla.
Biz buna çok dikkat etmiyoruz değil mi?
Etmiyoruz maalesef. Bir de şöyle bir kötü alışkanlığımız var. Yazın o sıcak havalarındaki alıştığımız klima soğukluğunu aynı şekilde devam ettiriyoruz.
Evet.
Havaların soğuduğunu çok fark etmiyoruz. Demek ki birincisi nem oranını ayarlamamız gerekiyor. Bu noktada bir de şunu öneririm izleyicilerimize. Her evde termometre kadar nem ölçer bulundurmalarında fayda var. Odanın nemini ayarlamalarında üst solunum yolu enfeksiyonları ve burun sağlığımız açısından önem var. Bununla birlikte tabii ki çok klasik bilgi ama virüslere karşı direncimizi düşüren en önemli şeyler bir, aşırı stres, yorgunluk, aşırı yorgunluk, yoğunluk, beslenmemize dikkat etmemek, uykusuzluk gibi faktörler vücut direncini düşürerek nemin de etkisiyle bu mevsimde kolaylıkla hastalanmamıza sebep olabiliyorlar.
Uykusuzluk. Yeniden beslenme konusuna eğer dönersek, onunla ilgili ne gibi önerileriniz var? Neye dikkat etmeliyiz?
Valla çok klasik bir söz olacak ama yine mevsiminde mevsiminde çıkan sebze ve meyvelerle beslenmek en sağlıklı beslenme şeklidir.
Bu kadar net.
Net, evet.
Peki şimdi e, grip e, özelinde bakarsak olaya, e, şu tarihlerde grip aşısı yaptırmalı mıyız? Erken mi geç mi kaldı?
Şimdi bir kere grip aşısının muhakkak yaptırması gereken kişiler var.
Kimler yaptırmalı aşı?
Hı hı. Çok önemli, altını çiziyorum. Bir, yaşlılar. İki, kronik rahatsızlığı olanlar, kronik kalp hastalıkları olanlar, kronik akciğer hastalıkları olanlar. Üç, onkolojik rahatsızlıkları olanlar, kanser vesaire gibi rahatsızlıkları olanlar. Bunların muhakkak grip aşılarını yaptırmaları gerekiyor. Aksi takdirde ciddi sorunlarla karşılaşılabilirler. Ama onun dışında sağlıklı bireylerin muhakkak yaptırması gerekir demek çok fazla iddialı olur.
Sadece grip aşısı yaptırdım ben hasta olmam Mantığı söz konusu değil.
Gibi bir şey asla söz konusu değil. Evet.
Peki e, her yaşta aynı koruyuculuk geçerli mi her yaş için grip aşısı?
Biraz önce söylediğim gibi evet geçerli ama özellikle o bahsettiğimiz sorunları olan kişilerde grip aşısı hı hı. çok önemli ve bazen de bazı mesleklerdeyiz. Örneğin bizim mesleğimiz devamlı hastalarda iç içe dış dışa olan kişilerin de grip aşısını yaptırması lazım ama her sağlıklı birey muhakkak grip aşısı yaptıracak demek çok doğru olmayabilir.
Doğru. Peki şimdi alerji konusuna gelirsek e, sonbaharla birlikte e, alerjik e, hastalıklar da artış gösteriyor diyebilir miyiz?
Çok da diyemeyiz. Alerjik rahatsızlıklar biraz daha ilkbahar hastalığıdır. Sonbahara özel artış gösteriyor. Belki yine nemin etkisiyle, artan nemin etkisiyle mantarlara, küflere karşı ama onlar biraz daha kışa doğru alerjilerde artış gösterebilir ama illa bir mevsim söyleyeceksek
Hı hı. Peki bu dönemi daha az şikayetle atlatmak için neler yapmalıyız? Enfeksiyonu acaba alerjik hastalıkları da birbirine karıştırıyor muyuz? Ne dersiniz?
kesinlikle karıştırıyoruz. Zaten alerjik nezle ile sinüzit, nezle grip çok kolay birbirine karışırlar.
Hı hı.
Ayırt etmenin bazı ufak e, trikleri var aslına bakarsanız. Vaktimiz varsa çok kısa üstünden geçecek olursak alerjik nezle genellikle bir şeye temas, o e, dokunan alerji yapan sebeple solumakla örneğin ortaya çıkar. E, vazgeçilmez üçlüsü hapşırık, burun akıntısı ve burun tıkanıklığıdır. Ama nezle grip daha çok e, viral bir hastalıktır. Alerjik nezleye göre bir hafif ateş, kırgınlık buna muhakkak eşlik eder. Muhakkak bir daha öncesinde nezleli veya gripli birisiyle temas söz konusudur. Burada temas demişken bir şey daha atlamamak lazım. Nezle ve grip için özellikle üst solunum yoluyla yani hapşırarak, tıksırarak geçtiğine dair bir kanaat var. Doğru ama onun kadar belki daha fazlası direkt temasla geçer. Örneğin nezle gripli olanlar diğer sağlıklı bireylerle tokalaşmaktan sakınmalılar. Yani salgımız, affedersiniz, e, hapşırığımız illa geçmesi değil. Ben nezleliyim, sizle tokalaşırsam direkt size bulaştırabilirim. Veya toplu taşıma araçlarında işte otobüsün e, kolçaklarını tutanlar da aynı yerden tutuyor.
Herkes aynı yerlerden tutuyor. Evet, doğru.
Direkt temasla daha sık yayılabilir. Bunlara özen göstermek gerekir. Kim gösterecek? Nezle gripli olanlar gösterecek.
Peki çocuklar özelinde de sormak istiyorum. Şimdi okullar da açılıyor.
Evet.
E, servislere binecekler, okullara gidecekler. Onlarca, yüzlerce çocuk bir arada toplu taşıma araçlarını da kullanacaklar. Siz de söylediniz.
Evet.
Metroları kullanacaklar. E, çocuklar için neler söyleme, söylemek lazım? Aileler nelere dikkat etmeli bu konuda?
Şimdi e, valla neye dikkat etsek ailenin de çok fazla bir şey yapacağı durum söz konusu değil. Çünkü neticede e, en azından hasta olan çocuğumuza, sağlıklı olan çocuğumuza değil de hasta olan çocuğumuza mümkünse hastalığının aktif dönemlerinde okula göndermemeliyiz birkaç gün kadar.
Çocuğumuza neyi öğütlemeliyiz?
Diğer zamanlarda da o aktif dönemi atlattıktan sonra sağlıklı olan çocuklarla direkt temastan biraz sakınmalarını özellikle tembihleyebiliriz.
Peki, çok teşekkürler geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Süreyya Şeneldir ile konuştuk. Mevsim hastalıklarını konuştuk. Nasıl korunmalıyız sorusunu sorduk, cevabını aldık. Gece bültenine kısa bir ara veriyoruz.